Hej allihopa! Idag tänkte jag prata lite om träskrivbord. Jag har alltid varit ett stort fan av trä, och jag tycker att det är ett fantastiskt material för skrivbord. Det är robust, hållbart och ser bra ut. I den här videon kommer jag att gå igenom några av de olika typerna av träskrivbord som finns tillgängliga, samt några av fördelarna och nackdelarna med att använda ett träskrivbord. Jag kommer också att ge några tips om hur du väljer rätt träskrivbord för dina behov. Så om du funderar på att köpa ett träskrivbord, eller om du bara är nyfiken på att lära dig mer om dem, så se till att kolla in den här videon. Ha det så bra! Ahşap bilgisayar masaları, cam, meşe ve maun gibi çeşitli ağaç türlerinden yapılabilir. Her ağaç türünün kendine özgü özellikleri vardır. Çam, hafif ve uygun fiyatlı bir ağaçtır. Açık renkli bir yüzeye sahiptir ve kolayca boyanabilir veya verniklenebilir. Meşe, daha dayanıklı ve ağır bir ağaçtır. Güzel bir tahıl desenine sahiptir ve zamanla koyulaşır. Maun, çok dayanıklı ve lüks bir ağaçtır. Koyu kırmızımsı kahverengi bir renge sahiptir ve zamanla daha da koyulaşır. Ahşap bilgisayar masaları çeşitli tasarımlarda bulunabilir. Bazı masalar basit ve işlevseldir, diğerleri ise daha süslü ve karmaşıktır. Bazı masalarda çekmeceler, raflar veya klavyeler için özel bölmeler bulunur. Ahşap bilgisayar masaları çeşitli boyutlarda bulunabilir. Küçük bir çalışma alanı için küçük bir masa veya büyük bir çalışma alanı için büyük bir masa seçebilirsiniz. Masanın boyutunu seçerken, bilgisayarınızın, monitörünüzün ve diğer ekipmanlarınızın boyutunu göz önünde bulundurun. Dayanıklılık, ahşap bilgisayar masaları, diğer malzemelerden yapılmış masalara göre daha dayanıklıdır. Estetik, ahşap bilgisayar masaları, çalışma alanınıza şık ve doğal bir görünüm kazandırır. Çok yönlülük, ahşap bilgisayar masaları, çeşitli stillere ve dekorasyonlara uyum sağlar. Değer, ahşap bilgisayar masaları, uzun yıllar dayanabilir ve iyi bir yatırım olabilir. Ağırlık, ahşap bilgisayar masaları, diğer malzemelerden yapılmış masalara göre daha ağırdır. Fiyat, ahşap bilgisayar masaları, diğer malzemelerden yapılmış masalara göre daha pahalı olabilir. Bakım, ahşap bilgisayar masaları, düzenli olarak temizlenmeli ve cilalanmalıdır. Ahşap bilgisayar masaları, çeşitli stillerde, boyutlarda ve fiyatlarda bulunabilir. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize uygun bir masa bulabilirsiniz. İşte bazı popüler ahşap bilgisayar masası türleri, çalışma masaları, bu masalar genellikle basit ve işlevseldir.
Çalışmak, yazmak veya bilgisayarda çalışmak için idealdir. L şeklindeki masalar, bu masalar, köşelere sığacak şekilde tasarlanmıştır ve çalışma alanınızı en üst düzeye çıkarmak için daha fazla alan sağlar. Yönetici masaları, bu masalar genellikle daha büyük ve daha süslüdür. Genellikle çekmeceler, raflar ve klavyeler için özel bölmeler bulunur. Oyun masaları, bu masalar, oyuncular için özel olarak tasarlanmıştır. Genellikle geniş bir yüzeye, kablo yönetim sistemlerine ve kulaklık askılarına sahiptir. Ahşap bilgisayar masası satın almadan önce, ihtiyaçlarınızı ve bütçenizi göz önünde bulundurun. Ayrıca masanın boyutunu, tasarımını ve malzemesini de göz önünde bulundurun. Ahşap bilgisayar masaları, ev ofisiniz veya çalışma alanınız için mükemmel bir ektir. Sadece sık ve sofistike görünmekle kalmaz, aynı zamanda dayanıklı ve işlevseldirler. Ahşap bilgisayar masaları söz konusu olduğunda, aralarından seçim yapabileceğiniz çok sayıda farklı İç mekan seçeneği vardır. En popüler seçeneklerden bazıları şunlardır: Cam, cam, açık renkli ve dugumlu bir ahşaptır. Uygun fiyatlı ve bakımı kolaydır, bu da onu ahşap bilgisayar masası için popüler bir seçim haline getirir. Meşe, meşe, sert ve dayanıklı bir ahşaptır. Koyu bir renge ve belirgin bir damara sahiptir, bu da onu ahşap bilgisayar masası için sık bir seçim haline getirir. Maun, maun, zengin ve egzotik bir ahşaptır. Kırmızımsı kahverengi bir renge ve esit bir damara sahiptir, bu da onu ahşap bilgisayar masası için lüks bir seçim haline getirir. Ahşap bilgisayar masası için hangi İç mekan seçeneğini seçeceğiniz, kişisel tercihlerinize ve bütçenize bağlı olacaktır. Ancak, yukarıdaki seçeneklerden herhangi biri ev ofisiniz veya çalışma alanınız için harika bir ek olacaktır. Ahşap bilgisayar masası seçerken, göz önünde bulundurmanız gereken birkaç şey vardır. Bunlar şunları içerir: boyut, bilgisayar masanızın, bilgisayarınız, monitörünüz, klavyeniz ve fareniz için yeterli alana sahip olduğundan emin olun. Ayrıca çalışma alanınızda rahatça hareket edebilmek için yeterli alana sahip olduğunuzdan emin olmalısınız. Yükseklik, bilgisayar masanızın sizin için doğru yükseklikte olduğundan emin olun. Dirsekleriniz doksan derecelik bir açıyla bükülmeli ve ayaklarınız yere düz basmalıdır. Şekil, bilgisayar masanız için en uygun şekil, çalışma alanınızın düzenine bağlı olacaktır. Dikdörtgen masalar en yaygın olanıdır, ancak L şeklinde masalar veya köşe masaları da iyi seçenekler olabilir. Stil, bilgisayar masanızın ev ofisinizin veya çalışma alanınızın genel stiliyle uyumlu olduğundan emin olun. Geleneksel, modern veya çağdaş gibi aralarından seçim yapabileceğiniz çok sayıda farklı stil vardır.
Ahşap bilgisayar masanızın iyi durumda kalmasını saklamak için düzenli olarak bakım yapmanız gerekir. İşte ahşap bilgisayar masanızın bakımına ilişkin bazı ipuçları, tozunu düzenli olarak alın. Ahşap bilgisayar masanızın tozunu almak için yumuşak ve kuru bir bez kullanın. Haftada bir veya iki kez tozunu almayı hedefleyin. Gerektiğinde silin. Ahşap bilgisayar masanız kirlenirse, hafif nemli bir bezle silin. Çok fazla su kullanmamaya dikkat edin, çünkü bu ahşaba zarar verebilir. altı ayda bir cilalayın. Ahşap bilgisayar masanızın iyi durumda kalmasını saklamak için altı ayda bir cilalayın. Bu, ahşabı koruyacak ve yeni görünmesini saklayacaktır. Bu ipuçlarını izleyerek, ahşap bilgisayar masanızın yıllarca iyi durumda kalmasını saklayabilirsiniz.